Yağmur Tanrısevsin sinema ve dizi oyuncusudur. Aynı zamanda da tasarımcıdır. 24 Ağustos 1990 tarihinde Mersin'de dünyaya geldi. İlkokul, ortaokul ve liseyi Mersin'de okuyan oyuncu 2010 yılından sonra İstanbul'a taşındı. 2017'de Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Cam Seramik bölümünden mezun oldu. Ayrıca 2019'da İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde sinematografi ve film üzerine yüksek lisansını tamamladı. Tüm bunların yanı sıra Craft Oyunculuk Atölyesi'nde oyunculuk üzerine eğitimler aldı. Meltem Cumbul, Betül Alganatay, Ümit Çırak, Bahar Kerimoğlu ve Merve Taşkan oyunculuk eğitimi aldığı bazı isimlerdir. Yağmur Tanrısevsin televizyon dünyasına 2011 yılında Pis Yedili dizisinde konuk oyuncu olarak Müge rolüyle adım attı. Aynı dönemde Adını Feriha Koydum dizisinde yine konuk oyuncu olarak Ece karakterini canlandırdı. 2013'te Bambi markasının reklam yüzü oldu. Ardından Aşk Ağlatır isimli sinema filminde oynadı. 2013-2014 yıllarında Güneşi Beklerken dizisinde Melis Güzel karakterine hayat verdi. Şimdiye kadarki en büyük çıkışını bu diziyle yaşadı. Dizide ünlü bir ailenin duygusal krizler geçiren hassas kızı bulimia hastası olan bir karakteri canlandırmıştı. Bu dizi sonrasında güzelliğiyle dikkatleri üzerine çeken oyuncu Wella Koleston'un 2 sezon boyunca marka yüzü oldu. 2014'te 5. Ayaklı Gazete Televizyon Ödülleri'nde Güneşi Beklerken dizisinde sergilediği başarılı oyunculuk performansı sayesinde en iyi gençlik dizisi yardımcı kadın oyuncu ödülüne layık görüldü. Sonrasında 2014-2015 yıllarında Kaçak isimli dizide Tülay Mengen karakteriyle yer aldı. Bu dizinin ardından İngilizce oynadığı ilk sinema filmi olan Amerika Türk ortak yapımı Katran adlı korku filminde Jennifer rolünü canlandırdı. 2015'te Geniş Aile Yapıştır sinema filminde Çağla karakterini canlandırdı. Yine aynı yıl Bana Baba Dedi dizisinde Didem karakteriyle başrolde yer aldı. 2016'da Yok Artık 2 filminde Damla rolüyle yer aldı. Ardından Mayıs Kraliçesi, İki Yalancı, Menajerimi Ara gibi birçok dizide oynadı. 2020'de Baba Parası sinema filminde Tülin rolüyle yer alan oyuncu şu sıralar ise ATV ekranlarında yayınlanmakta olan Kalp Yarası isimli dizide Ayşe Yılmaz karakterine hayat vermektedir. Son olarak merak edebilecekler için şu bilgileri de verelim. Yağmur Tanrısevsin aslen Mersinlidir, Başak Burcu'dur, 1.70 boyundadır ve 52 kilodur. Hobileri arasında boks, tenis, kayak, basketbol, heykel ve resim bulunmaktadır. Başarılı oyuncu sosyal medyayı oldukça aktif olarak kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı sırada mavi tıklı resmi Twitter hesabında 194.600 takipçisi, Facebook sayfasında da 593.000 takipçisi bulunmaktadır. Yaptığı paylaşımları binlerce beğeni alan oyuncunun Instagram'da da 2.200.000 takipçisi bulunuyor. Tüm bu sayıların Kalp Yarası dizisinin bölümleri ilerledikçe de hızla artması bekleniyor.